Çetin bir kış gecesiydi. Mart'tı. Soğuktu. Çocuktum. Ağlıyordum. Gizli gizli, hıçkıra hıçkıra. Son kez öpmüştü ablam beni. Kala kalmıştım. Sus dedi işaret parmağını dudaklarına değdirerek. Hastanelerde gördüğüm hemşire ablaların fotoğraflarına benzemişti. Sakın sesini çıkarma. Ahmet'imi de öp benim yerime. Sizi çok seviyorum. Ben de dedim içimden. Ben de seni çok seviyorum abla. Ben de seni, ben de seni, ben de seni. Ablam gitmişti. Nereye diye soramadım. Bir ıslık sesi duydum inceden. Ve aklımda hep bu ses kaldı o geceden. O ıslık felaket olmuştu ablama. Ve yıllar süren suskunluğu babamın. İyice içine kapandı babam. Kimselerin yüzüne bakamaz oldu. Hayata küstü. Dünyaya küstü. Günlerce, aylarca, yıllarca. Annem ağladı, o sustu. Hep bir haber bekleyerek geçti günleri. Sormuyordu ama bekliyordu. Ne olursa olsun et tırnaktan kopmuyordu. Canımı istesinler, kızımı istemesinler derdi babam. O daha çok küçük, küçücük diyerek geri çevirirdi kısmetleri. Hiç büyümeyen kızıydım babamın. Bir gün annemle konuşurlarken duydum. Yahu hanım, kızı gurbet ellere verdik, uzaklara verdik. Taht yaptık da baht yapamadık şu kızımıza. Yazık bize, yazık diyordu. Hayırlısı olsun inşallah bey dedi annem. Hayırlısı olsun inşallah. Ablasına benzemesin kaderi. Nereden bilebilirdik ki gurbet ellere gelin gideceğini? Kitaplığın üzerine çizdiğimiz çöp adamları gördüm sonra. Nasıl da azar işitmiştik annemden. Bu çocuklar hiçbir şeyin değerini bilmiyorlar diye bağırmıştı. Biliyorum anne, biliyorum. Senin de, babamın da, kardeşlerimin de. Hepinizin değerini çok iyi biliyorum. Hemen yanımda ablamın astığı Orhan Gencebay posteri duruyordu. Bir teselli ver yazıyordu üzerinde. Ama hiçbir teselli vermiyordu işte. İnadına acıtıyordu içimi. İçimden bir şeyler kopuyordu. Çocukluğumu bıraktım bu evde son gecemdi. Gözyaşları içinde odama gittim. Yorganı başıma çektim. Ağlıyordum. Tam dalmak üzereydim ki bir kapı gıcırtısı duydum. Babamı gördüm. Uyur gibi gözlerimi kapattım.
Yanıma diz çöktü babam. Saçlarımı okşadı. Saçlarımı sevdi babam. Ne kadar da geç kalmıştım. Bir taraftan hiç bitmesin istiyordum bu rüya. Alnımdan öptü babam. Allah'a emanet ol yavrum dedi. Çok mutlu ol. Canım babam benim. Canım anam. Kim bilir nasıl özlerim seni, annemi, kardeşlerimi, memleketimi. Zordu gurbet dedikleri. Şimdiden yaktı içimi.